Sevgili arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, keyifler yerindedir. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İlginiz, desteğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bugünkü açılımımızda sizi durmadan düşünen, sizi düşünmesine engel olamadığı kişi kim? Buna bakacağız birlikte. Kimin aklındasınız? Kim sizi durmadan düşünüyor arkadaşlar? Buna bakacağız. Üç tane destem var. Bugün faydalanacağım. Burada bu kişiden mesajlar alacağımız destem, klasik tarot destem ve kalbin bağlantıları destem var arkadaşlar. İlk kartlarımı açmaya tarot destemden başlayacağım. Diğer destelerimi şöyle yana alayım arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, bu zamansız zamana niyetli bir video. Yani ne zaman denk gelirseniz bu videoya muhakkak alacağınız bir mesaj vardır. Bunu lütfen unutmayalım. Kolektif bir açılım, yani genele hitap eden bir açılım arkadaşlar. Lütfen sadece size uyan kısımları alıp sevgiyle kabul ediniz. Bakalım durmadan sizi düşünen bu kişi kimmiş? Bu arada arkadaşlar, danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım varsa videonun açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Shopier üzerinden e, satın alıp danışmanlık oluşturabilirsiniz. Bunu da iletmiş olayım. Evet, başlayalım bakalım. Odaklanalım hep birlikte. Durmadan sizi düşünen, aklından çıkartamayan bu kişi kim? Nasıl birisi ve sizi nasıl düşünüyor? Bu arada arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Değerli görüşleriniz gerçekten benim için çok kıymetli arkadaşlar. Bunu tekrar belirtmemde fayda var. Şimdi kartlarımı açtım. Fakat öncesinde bu insana dair somut ipuçları yakalamaya çalışalım birlikte. İsminde hangi harfler olabilir? Sizi durmadan düşünen bu kişinin isminde hangi harfler olabilir? N harfi geldi arkadaşlar. Umarım odaklıyordur. N harfi. Şöyle yukarıya koyayım. N harfi olabilir. Sanırım görünmüyor. Şöyle koyalım. N harfi olabilir isminin içinde ya da soy isminde olabilir arkadaşlar.
U harfi olabilir isminde ya da soy isminde. S harfi olabilir arkadaşlar. D harfi olabilir. C harfi olabilir arkadaşlar. Son bir harf daha alalım bakalım ne olabilirmiş. N harfi tekrar geldi arkadaşlar. N harfi olabilir. Bu kişinin isminde ya da soy isminde bu harfler olabilir arkadaşlar. Hepsi birden olacak diye bir kaide yok. Bir tane ya da birkaç tane harf barındırabilir isminde ya da soy isminde, bilginiz olsun. Peki arkadaşlar, bakalım bu insanın burcu ne olabilir? Baktığım zaman bu insanın burcu arkadaşlar e, toprak grubu ya da özellikle şunu söyleyeyim, su grubu e, burca mensup birisi olabilir arkadaşlar. Su etkisi çok yoğun bir şekilde geldi. Yani balık, yengeç ve akrep enerjisi çok yoğun şekilde geldi. Bu aynı zamanda bu insanın duyguları yoğun, yani duygusal bir insan olduğunu da gösterebilir. Bu insanın ay burcu olabilir, yükseleni olabilir, kendi burcu olabilir arkadaşlar. Toprak etkisi de var bu insanda. Az miktarda da e, burada bu insanın hava grubu etkisi taşıdığını görüyorum. Peki bu insan nasıl e, bir fiziksel özelliğe sahip dediğimde arkadaşlar bu insan e, daha böyle buğulu bakan, daha bakışları derin olan e, birisi olabilir. Bakışlarıyla sizi içine çeken, duygularını, kendini ifade etme şeklini daha çok bakışlarıyla gösteren birisi olarak gözüküyor. Aynı zamanda orta boylu ya da uzun boylu olabilir bu insan ama çok iri yarı birisi değil. Daha böyle düzgün bir fiziğe sahip, orantılı bir fiziğe, fiziğe sahip ve etrafında da e, sade ve tertipli bir şekilde bir imajı olan, bu şekilde dikkat çeken birisi olarak e, gözüküyor. E, temiz, düzenli, tertipli birisi olarak e, gözüküyor. Fiziksel özellik olarak arkadaşlar, hijyenine önem gösteren, kendisine bakan ama böyle çok çarpıcı birisi olmayabilir belki. Hani ilk bakışta sizi böyle fiziksel olarak wow olarak çekmeyebilir arkadaşlar ama baktığınız zaman bu insana onun içindeki o yoğunluğu gözlerinden anlarsınız. Yani yürüyüşünde, konuşmasında, bakışında bir enerji var bu insanın. Hem bir durgunluk, hem bir sakinlik, aynı zamanda da bir ateş var. Onun gözlerine baktığında bunu anlarsınız.
E, bu insan daha böyle e, kumral, e, kahverengi saçlı olabilir. Daha böyle beyaz ve buğday tenli arası olabilir arkadaşlar. E, ve şunu da görüyorum. Bu insanın vücudunda bir dövme izi olabilir. Özellikle kol bölgesinde ya da e, yüz bölgesinde bir ben ya da bir iz, işaret olabilir arkadaşlar. Bir yara izi olabilir elinde. Varsa alabilirsiniz, yoksa almayın. Kolektif bir açılım olduğunda unutmayalım. Peki başlayalım bakalım. Bu insan durmadan sizi düşünen, aklından çıkartamayan insan nasıl düşünüyor? Neler geçiyor zihninden bakalım. Tılsım ası kartıyla başladık arkadaşlar. Şimdi bu insan ben artık bir başlangıç istiyorum diyor. İlişki anlamında bir başlangıç istiyorum. O kadar yorgunum, o kadar mücadele ettiğim için kendimi bitkin hissediyorum ki. Ama seninle ben bir şeylere başlayabilirim. Bir ilişkiye başlayabilirim. Ve bu ilişki gerçekten sağlam bir ilişki olabilir diyor. İleriye taşıyacak ciddi bir ilişki, evliliğe gidecek kadar ciddi bir ilişki olabilir bu diyor. Ee, ve sizi çok fazla gözlemliyor arkadaşlar. Bulunduğunuz ortamda aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz, aynı okulda olabilirsiniz ya da sosyal medya üzerinden bir takipleşme durumu olabilir aranızda. Bu insan sizi gerçekten gözlemliyor. Neyi seversiniz, neyi sevmezsiniz, kimlerle yakınlık kurarsınız, nelerden hoşlanmazsınız, çizgileriniz nelerdir? Bu insan e, sizi daha derinden tanımaya çalışıyor. Ve şunu söyleyeyim, e, bu insan hayatında e, öncesinde hep kendi kalemi olmayan insanlarla karşılaşmış, kendine denk olmayan insanlarla karşılaşmış. Ve diyor ki ben artık kendi dengimi bulduğuma inanıyorum. Seninle aramızda çok güzel bir sinerji var. Ben bunun farkındayım ve ben bunu ciddi bir boyuta taşımak istiyorum diyor. Bu insan daha önceki ilişkilerinde çok fazla vermiş, çok fazla fedakarlık yapmış olabilir arkadaşlar. Ya enerjisi bu yönde bu insanın. Hep böyle mücadele etmiş, bir şeyler yoluna girsin ya da hayatına almak istediği ciddi bir aday varsa hep o insanın üstüne düşmüş, fedakarlık yapmış, maddi manevi hep ödün vermiş arkadaşlar. Ee, yine de e, olmamış, yani olduramamışlar bir şekilde. Ve diyor ki ben birazcık da hani temkinliyim. Acaba sen de mi öyle olursun? Acaba sen de belli bir süre geçtikten sonra benden soğur musun? Sıkılır mısın? E, bu insanın böyle kaygıları da var arkadaşlar. Ee, dışarıya karşı bu insanın bir gardı var. Şimdi dışarıdan gördüğünüzde bu insanı ya ne kadar ketum, ne kadar sert, soğuk duran bir insan diyebilirsiniz. Duygularını çok göstermiyor olabilir bu insan. Baktığınız zaman böyle çok duygusuz, çok böyle mantık çalıştıran bir insan gibi görünüyor olabilir size. Ama içerisi kaynıyor arkadaşlar. İçerisinde o kadar yoğun duygular, o kadar böyle e, bilinçaltında yoğun duygular, karmaşık duygular var ki bu insanın. Ve bazen Sizi düşündüğünde çok saplanıp kalıyor. Ya diyor ki ben seninle bir başlangıç istiyorum, bir yola girmek istiyorum. Ya ama öncesi gibi olur mu? Önceki yaşadıklarım gibi olur mu? Terk edilir miyim acaba? Senin için yeterli olur muyum? Böyle kaygıları mevcut arkadaşlar. Ve bu insan diyor ki ben hayatımdaki bütün gerçekleşen olayları kontrol etmeyi seven bir insanım. Bir şeyler benim kontrolümde olsun istiyorum. Ve sen de o enerjiyi çok e, hissedememiş arkadaşlar. Yani sen de aslında hissettiği şey şu. Sen çok böyle ele avuca sığmayan, daha böyle duygularını yoğun ve yüksek yaşayan bir insan olarak görünüyorsun onun gözünde. Ve diyor ki ya ben seni kontrol edemezsem, ya e, iş rayından çıkarsa, yani böyle bir korkusu da var. Ama sizin o e, çocuksu ve böyle hislerini, duygularını çok böyle net bir şekilde, yüksek bir şekilde ifade eden tarafınızı da seviyor arkadaşlar. Çünkü bu insanın aslında zıttısınız. Ya bu insan çok derin, yoğun yaşıyor ama daha çok kendi içinde yaşıyor. Siz de daha çok böyle sevdiklerine sevgiyi vermeyi seven bir insansınız. Bunu göstermeyi seven bir insansınız arkadaşlar. Bu noktada birbirinizi tamamladığınızı görüyorum. Bu insan e, sizi durmadan düşünüyor. Gerçekten düşünüyor ama bu düşünme sebeplerinden bir tanesi de nasıl? Yani nasıl olabilir? Nasıl mümkün olabilir bu ilişki? Nasıl bir ciddi bir yola girebiliriz? Nasıl bir strateji izlemeliyim? Nasıl bir taktikle yol almalıyım? Bunu olumsuz olarak almayın arkadaşlar lütfen. Çünkü bu insan bir şeyleri oldurma çabasında. Yani pozitif bir şekilde eyleme geçme çabasında. Bu insan e, sizinle ilgili gerçekten de stratejik hamleler uygulama niyetinde. Bu sizi kaybetmemek için arkadaşlar. Olumsuz olarak lütfen almayınız. Şu an hayatında gündelik e, bilinç altında çok yoğun olduğunu görüyorum. Maddi manevi olarak e, bir şeyleri başlatma ve bitirme enerjisinin yoğun şekilde çalıştığını görüyorum. Bu insan gerçekten bir arınma sürecinden geçiyor arkadaşlar. Önceki ilişkileri olsun, hayatıyla ilgili maddi manevi düzeni olsun, bir arınma ve bir temiz bir başlangıç enerjisinin bu insanın üzerinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Fakat şunu belirtmemde fayda var. Bu insan e, sizi durmadan düşünüyor. Durmadan e, nasıl olur acaba? İyi mi olur, kötü mü olur, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak diye yoğun bir şekilde düşünüyor arkadaşlar. Ve aranızdaki o çekimi e, kaybetmek istemiyor. Yani özellikle bu insanda bu, bu duygu çok yoğun arkadaşlar. Eğer yanlış bir hamle yaparsam, yanlış bir şekilde ona adım atarsam onu tamamen kaybedebilirim korkusunun olduğunu söyleyebilirim. Evet. Yardımcı destemden de kartlar seçelim. Bakalım kalbin bağlantıları destem ne diyecek bu kişi için?
İhanet. Onun sığ kalbi sonunda size ihanet edecek, ruhunuz daha iyisini hak ediyor. Bu kolektif bir açılım arkadaşlar. Size uymuyorsa almayabilirsiniz. Uyuyorsa alın lütfen. Evcilleştirme. Onun Onu avcunuzun içine aldınız. Eski yöntemlerin sizde işe yaramayacağını biliyor. Yükselen inanç. Bu aşkın bu kadar derinlere inmesini beklemiyordu. Gururunu bir kenara bırakıp bu aşka inanmayı seçiyor. Maske. Taktığı maskeyi çıkarıp gerçek duygularını itiraf edebilecek kadar cesur olmayı istiyor. Bakalım belki bir itiraf gelecek bu kişiden size. Nihayet. Buraya kadar gelmişken şimdi pes etmeniz istenmiyor. Çünkü sonunda her şeye değecek. İkiz Alev. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor. İkiz Alev kartımız da geldi arkadaşlar. Bu kişiyle aranızda kadersel bir bağ olabilir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu insanla uzun ya da kısa fark etmez bakışmalarınız olabilir ama o bakışmalarda bile birbirinizi gördüğünüz anda bile o enerjiyi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu sıradan bir ilişki olarak gözükmüyor. Şimdi bakalım bu kişiden size, kartlarım karışık geldi arkadaşlar. <laughs> Şöyle döndürelim. Neyse. Bu kişiden size şöyle bir mesajlar alalım. Biraz dağıttık burayı. Bir şeyler söylesin ya. Bakalım neler diyecek. Bu kadar düşünüyorsa bir şeyler de söylesin. Ben artık senin bana karşı olan duygularını ilan edip haykırmanı bekliyorum dedi. İkimizin de güzel sözlere ihtiyacı yok mu sence de? Her anlamda güçlü bir karaktersin. Hadi üç tane daha alalım. Seninle her şeye varım. Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. <laughs> Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum dedi. <laughs> Arkadaşlar, bugünkü açılımımız bu kadardı. Umarım hepiniz için faydalı bir açılım olmuştur. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepiniz çok değerlisiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.